Şey oyununu oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, ilk bölüme geçebilirim. Şu karabin. Bakın arkadaşlar. Durun ya. Aa, şurası kolay. Aha durun arkadaşlar, ben buradan yapayım. Of, oyun şey yok. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda ne yapıyoruz? Böyle geçmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar ben bir kere şu şeye gelmiştim. Ee, şu en sona, ama sonra geçemedim. Neden? Çünkü kaplumbağa deden. Sümüklü neden? Aa. J'ai oublié. Adam şeye değdi. Arkadaşlar bu arada ben bunu söylemeyi unuttum. Bu sarılı şeyleri alıp şu yeşil yere gitmemiz lazım. Eğer bu mavilere değersek şey ölüyoruz. Tamam. Oldu arkadaşlar. Böyle nasıl durabiliyorum diye sorarsanız bilmiyorum ben de. Ben Süpermen olduğum için. Abi değmedi ya. Sadece şu siyah yere geldi ya. Gabriel Sara. Ah. Ya o zaman gitmeyi unutuyorum. Hocam vallahi bakın. Vardı arkadaşlar, hocanın gönlünü almak, hocayı sevmediğiniz hale şey, e, hocaya girip e, yok yere sarılıp sonra da e, öğretmen diyor ki sen beni eskiden sevmezdin, neden şimdi sevmeye başladın diyor. E, öğrenci de işte böyle şey oluyor, böyle kalıyor ortada. E, bir tane de böyle çok şaka yapmak. Yani öğretmen böyle böyle çıldırana kadar şaka yaptığınızda öğretmenin gönlünü alıyorsunuz. Neden bilmiyorum. Benim öğretmenim böyle. Her zaman öyle yapıyorum.
Arkadaşınızın gönlünü almak. Hep şaka yapmak. Bu kadar basit. Hoppam. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi tamam, ben ben şu Aa. Aa! Böyle mi oluyor? Les enfants sont contents de la muşmuye. Vay. Adam bana hile verdi. Teşekkürler Muşmuye. Ah. Tamam. Adam yaptı şimdi. Ha şimdi ne yapacağız? Gideceğiz mi? Oh shit. Ah. Oh, ah. Oh shit. Hop. Ah. Yamete kudasai. Ona futaria omi shora binchaling. Ben okulda Fransızca öğrenmekten şey öğreniyorum, Çince. Sadece şu anda üç dört tane Çince kelime biliyorum. Yani üç dört tane değil de iki tane. İlerleyen zaman, zamanlarda da yaparım. Yani hepsini öğrenirim. Birisi beach way shut up demek. Yani kapa çeneni demek. Ee, bir tanesi de şey demek. E, e, ne diyor? Beachling demek. Eh, dondurma demek tabii. Aa, ben bu işte proyum abi. Ben bu işte proyum yani. Ben bu işte proyum. Oh, shit. Ah, ah. Hah. İki kere üst üste bunu yapmam zomik değil yani. Zomik değil. Bizim sınıfta bir tane mal, mal bir tane çocuk var. Sen bakın. Böyle biz ona bir tane şaka yaptığımızda böyle geliyor, yüzümüze tükürüyor. Sonra da hemen şöyle diyor. Aha! Böyle bağırıyor. Bağırarak söylüyor.
Exactly! No way! Exactly! What the f is this? Ak. My goodness! Ak. Hop. This is like the poop. I'm same you. I see you. I see you. I poop you. Hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Sonra hop. Sonra hop, hop, hop. Aa! Ne oldu orada az önce? Neden olmadı? Bakın ilk, ilk önce şu ortadakileri almamız lazım. Ama nasıl alacağımı bilmiyorum. Exactly mano. Lamuş mu ye? Bakın şunların arasında durmamız lazım tam ortada. Shit. <gasps> Oh shit. What the fuck? Oh no way. No way. What the fuck? Uh, uh. Oh no way. Oh shit. Oh shit. <gasps> Arkadaşlar ilk defa bunu başarıyorum. Dünyada hiç bunu başarmamıştım. Arkadaşım bana ver telefonunu ben yaparım. Oh, what the fuck? Uh. Oh shit! What the fuck? Uh. Comment tu fais ça? Si jouer de hockey à la récré. Oh shit.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda pro olduğumu söylemiş miydim? Ak. Abi ya ben tuşa basıyorum. Şey oluyor. Ak. Oh shit. Shadow what I've been chilling. Ya abi ya. Tuşa bastım, bu algılamadı. Sonra şey oldu ya. Ya tuşa bastım. Abi ben basıyorum. Telefon algılamıyor ya. Telefon algılamıyor yani. Ben ne yapayım ben. Ah. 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 Je veux dire quoi çaling. Oh, şora bin çaling. Arkadaşlar diğer bölümde bu burayı geçmeye çalışacağız. Ama bak kolay yani. Kolay bakın. Kolay. Ben geçiyorum. Ama kabul etmiyor. Neden? Çünkü bu puanları almıyorum. Ama nasıl alacağımı bilmiyorum. Abi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu videoda şu şu mavi şeylere değmemeye çalışıyorduk. Böyle değersek ölüyorduk. Şunları da aldığımızda da şuraya gidip şuraya gidip şey yapmaya çalışıyoruz. Bu bütün puanları aldıktan sonra bu bura, bu yere gitmeye çalışıyoruz. Bu yere. Bu videonun sonuna geldik. Bu videoda aynı şey tekrardan. Güzel. Bu videonun sonuna geldik. Aynı şey. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye bye.